26 Eylül 2020 Cumartesi gününden saygılar, sevgiler dostlarım. Ben astrolog ve yaşam koçu Medyum Canan Canoğlu. 26 Eylül dedim. Bugün size biraz numeroloji ve sayı biliminden söz etmek istiyorum. Numeroloji sayı bilimi demek zaten. Ve biraz sayıların gizemi ve cumartesi gününün anlamından kısaca söz edeceğim. Şimdi öncelikle ben bir spiritüel danışman olduğum için melekler her yerde, bunu kabul etmenizi istiyorum. Melekler her yerde ve bize yardım etmeye hazırlar. Bizim her hareketimizi kontrol ediyorlar. Biz bunun farkında varmasak da. Bizim yanlış yaptığımızda ya da işte bir takım kötü insanlarla karşılaşacağımızda, kötü bir olayla karşılaşacağımızda ya da güzel bir olayın meydana gelmesi için hamle yapmamızı istediklerinde melekler bize sayılar, bazı şekiller, bazı önümüze çıkan renkler, bazı önümüze çıkan sembollerle bize işaretler gönderirler ve dikkat etmemizi isterler. Mesela 26 sayısını sıklıkla görüyorsak hayatımızda şunu kısaca izah edeyim. 26'yı 26 olarak da düşünebilirsiniz. 2 ve 6 rakamlarından oluşan bir bütün olarak da nitelendirebilirsiniz. 2, dualite, diplomasi, ortaklık ve beraberlik anlamına gelmektedir. 6 ise zerafet ve dengede durma, aynı zamanda 2 gibi 6 sayısı da dengede durmayı temsil eder. Çünkü çift sayılar hep dengedir, bolluktur. 6 sayısı aynı zamanda bolluk anlamına gelmektedir. Aile yapısı anlamına gelmektedir. Çoğalmak anlamına gelmektedir. 2 ve 6. 2 dengede durmak, ortaklık, diplomasi. 6 ise aile ve işbirliği anlamına gelir. 26 sayısı önümüze çıktığında, sık sık gördüğümüzde ya da mesela bugün 26 Eylül. Bugün neler önümüze çıkacak? Meleklerimiz bize neler söylüyor? Dengede ve işbirliğinde olun. Eğer ailenizde bir sorun varsa, eşinizle ilgili bir sorun varsa veya geniş aile, yani ailenin geniş kapsamı ele alındığında diğer akrabalarımızla, kuzenlerimizle, anne babamızla bir sorunumuz varsa işbirliğiyle bu sorunu çözebiliriz. 26 Eylül bunun için çok özel bir gün. Çok güzel bir gün. Bugün o yüzden herkes birbirine sarılsın, seni seviyorum desin. Varsa bir işbirliği, ortaklık, bunları pekiştirsin.
Gelelim cumartesi gününün anlamına. Her günün bir anlamı var. Bütün toplumlarda. Mesela Hindistan'da cumartesi günü ayrı nitelendirilir. Yahudi inancında daha farklıdır. Ata köklerimiz, şamanik köklerimizde Türklerdeki anlamı da daha farklıdır. Şimdi kısaca Yahudilikten söz etmek istiyorum. Yahudiler cumartesi gününe Şabat günü derler ya da Sebt günü derler ve o gün çalışmazlar, sadece ibadet ederler, Tevrat okurlar, elektrik kullanmazlar ve aynı zamanda haftanın 6 günü çalışıp bir gün dinleneceğine inandıkları için o gün dediğim gibi kolay kolay bir işe el atmazlar. Bir vicdan muhasebesi yaparlar. Ben bir hafta boyunca ne yaptım, ne yanlış yaptım, ne doğru yaptım derler. Hindu dininde ise, Hinduizm'de ise cumartesi günleri mutlaka böyle bereketin geldiğine çok inanırlar. Cumartesi günleri onlar daha çok hasatla ve toprakla uğraşırlar. Çünkü cumartesi onlara göre Oğlak Burcu'nun ve Kova Burcu'nun bir temsilidir. O yüzden toprakla ilgili işlerini cumartesiye bırakırlar. Toprak ekimi, ağaçların budanması gibi işler hep cumartesi yapılır onlarda. Gelelim bizim Türk inancına. Şamanik Türklerde cumartesi günü dünyanın yaratıldığına inanılırdı. O yüzden cumartesi gününe özel bir saygı gösterilir. Hala ata köklerimizden gelen o inanış Anadolu'da da vardır. Ve ben hatırlıyorum, cumartesi günü annemin kesinlikle ve kesinlikle çamaşır yıkamadığını çok iyi hatırlıyorum. Çamaşır yıkanmaz cumartesi günleri ve herhangi bir kumaş kesilmez, elbise biçilmez. O zamanlar konfeksiyon falan yok. Herkes elbisesini kendisi dikiyor. Anadolu'da böyle makası kullanmazlarmış. Öyle de bir inanış var. Şimdi siz de cumartesi günü işbirliği yapın. Varsa ailenizdeki sorunları gidermeye çalışın. Gelelim bugün deste seçimimize. Elimde çay falım var. Tarot kartım var. İsteyen bunu seçebilir. İsteyen iskambil kartlarını seçebilir. Tarotla başlıyorum. Pardon, özür dilerim. Çay falıyla başlıyorum. Dostlar, inanılmaz derecede bir insan görüyorum. İşlerini bir köşeye yığmış, diğer tarafta böyle bir boşluk oluşmuş. Böyle Çay falını seçenlerin inanılmaz bir mucizesi var ve işlerini bir solukta bitirecekler. Bu işler ev işi olabilir, herhangi bir iş yeriyle ilgili işler olabilir. Böyle içinizde büyüttüğünüz bir işi kolaylıkla bir çırpıda hallettiğinizi görüyorum. Ve aynı zamanda kocaman bir at çıkmış, atın üzerinde gidiyorsunuz. At murat demektir. Gerçekten atın üzerinde bir muradınız varsa onun olacağını söyleyebilirim. Gizli gizli sizi izleyen birisinden haberiniz var mı? Eğer ilişkiniz kötü gidiyorsa çay falını seçen takipçilerim, ilişkinize yol verin gitsin. Çünkü eskiye elveda, yeniye merhaba dönemi başlamış sizin yüreğinizde. Yüreğiniz kabarmış, bazı şeyleri söyleyemiyorsunuz, ağlamak istiyorsunuz, ağlayamıyorsunuz. Yani gülmeyi unutmuşsunuz uzunca bir süredir. Çay falını seçen dostlarıma diyorum ki mutlaka diyorum, şu an vedalaşman gereken bir insan var, vedanı yap. Hoşça kal de. Yenisi gelecek. Aynı zamanda 4 gün içerisinde bir sevinciniz var. Yine bir denge tahtası çıkmış. Tam da cumartesi gününe 26'sına uygun. Yani iki denge demiştim ya, dualite. Yani dualite çift kısmet, çift karakter anlamına geliyor. Yani karakterinizi kötü anlamda değil, iyi anlamda ikilemde bırakın. Yani bir işin hem olumlu hem olumsuz tarafını görün. İki taraflı düşünmeyi öğretin diyor. Dualitenin iyi tarafı odur. Dualite ikilik anlamına gelmektedir. Ve biraz politik olun. Sizden belki borç para isteyecek birisi var. Vermeyin, geri dönmez. Biraz politik olmayı öğrenin. Yok demeyi öğrenin. Çünkü gitti miydi gelmiyor sevgili dostlarım. Ve aynı zamanda kocaman bir elma görüyorum. Elma aşkta başarı anlamına gelir. Aşkta sihir anlamına gelir. Bugün için yani bekar olanlar, kalbi boş olanlar elma ile ilgili bir ritüel yapsınlar. Elmayı biraz işte tarçınla kaynatıp böyle aşk tütsüsü yapabilirler. O elmalı bir kek yapabilirler. Elmanın kokusu size aşkı getirecek kalbi boş olanlara. Elma gördüm. Elmayı kullanın. Hatta bunları işte pişirirseniz falan elmayı bir tatlı falan yapıp daha da çabuk etkisini görürsünüz. Çay falını seçen aziz dostlarıma melek kartıyla destek veriyorum. Bakalım melek kartları neler vaat ediyor. Fırlayanı alıyorum. Baş melek Mikail diyor ki yanındayım, hayatındayım. İlahi rehberlik sana sayılar, şekiller ve renkler yoluyla mesaj gönderiyor. Onları al. Çok sıkışmış bir enerjim var. Biraz dünyanın dışına çık, ilahi sistemle bağlantı kur. Allah'la aranda özel bir bağ var. Dua yoluyla bu bağlantıyı pekiştir.
Çünkü sen duadan ve inançtan uzak kalmışsın diyor baş melek Mikail. Dua etmeyi unutmayın sevgili dostlarım. Bakalım İskambil falını seçenler nelerle karşılaşacaklar aziz dostlarım. Evet, burada bir tane Rönesans tarotumuz karışmış. Onları da alıyorum. İskambil falını seçen sevgili dostlarım, sizin hayrınıza, bütünün hayrına olmak üzere. Dört duvar sır diyor. Dört duvar sır diyor. Kimseye bu aralar sırrınızı vermeyin. Bakın sevgili dostlarım. İki tane dört yan yana çıktı. Sevgilinizle, eşinizle, dostunuzla, ailenizle, ortağınızla sorunlarınız olabilir. Dört duvar sır diyor. Görüyor musunuz? Sırla dolu dört duvar. Bunu iyi kullanın dostlarım. İşbirliği yaptığınız insanları bir de başkalarından sorun. Yani çok önemli bir olayınız var. Güvenmeyin. Hem ticari anlamda hem duygusal anlamda içinize girin, yani içinize dönün, dua yapın ve Allah'ım bana ilahi rehberlik gönder. Neler olacak deyin sevgili dostlarım. Evinde kal ve bazı muhasebelerini yap diyor İskambil falı. Ve bir yola gireceksin iki kişiyle. Bu bir ortaklık olabilir, bir işbirliği olabilir. Girdiğin yolda biraz engeller, pürüzler var. Yaşam kavgası seni ortaklığa zorluyor. Bir iş yapmak için şu anda tek başınasın ve uygun bir zaman değil. Yakın tarihte bir ortağın olabilir. Ortağına da fazla güvenme, imzalı bir kağıt al elinden ve aynı zamanda harekete geç diyor. Şu anda çok fazla oyalandın diyor İskambil kartları. Çok fazla oyalandın ve harekete geçme zamanı. 5 Merkür'ün sayısıdır. 5 diyor ki nerede hareket orada bereket. Biraz durmuşsun, durağanlaşmışsın ve o seni karamsar yapmış. Bir düşünsel anlamda yol alacaksın, yola gireceksin, işbirliğin var. Bir serbest iş yapıyorsun, çok da başarılı oluyorsun. Sen ya da eşin ya da aileden birisi. Bakalım melek kartları ne diyor İskambil falını seçenlere. Rochelle diyor ki yüreğine ve hislerine güven ve bolluk seninle diyor. Yüreğine güven, kiminle ortaklık yapıp kiminle yapmayacağını sana ruhsal yani ilahi rehberlik sana bunun haberini verecek sevgili dostum. Gelelim tarot kartlarını seçenlere. Evet.
Evet. Sevgili dostum, tarot kartını seçenler. Sevgili dostum, parayla ilgili bir sevincin var. Dünyalar kadar sevincin. Bir çırpıda ödemen varsa ödüyorsun. Ve yakın tarihte eğer flörtün varsa bir nişan görüyorum. Altın yüzük hediyesi alacaksın ve bir davet gibi bir yer, bir düğün salonu gibi bir yerde çalma, oynama, eğlenme senin düğünün, senin nişanın olabilir. Yoksa bir arkadaşının nişanında birisiyle karşılaşman var. Duygusal hayatın çok iyi tarot kartını seçenler. Bazı işlerin yarım kalmış. Bugün o yarım kalmış işleri tamamlayacaksın. Ev temizliği olabilir, iş yeri temizliği olabilir. Bugün aynı zamanda aydınlanma günün. Mutlaka kitapçıya git, bir kitap seç ve sana şekil verecek, seni yönlendirecek bir kitabı bulacaksın. Harekete geçiyor. Küslerde barışma var. Bir mesaj at, mesaj atmanı bekliyor ve şu anda iki ayrı yere kolaylıkla ödeme yaptığını görüyorum. Yakın zamanda da beklediğin iki tane haber var devlet kapısından, onu eline geçiriyorsun. Özellikle hanımlar, tarot kartını seçen hanımlar, iki tane devlet kapısından haberiniz var, hafta içi geliyor. Bakalım meleklerimiz ne diyor sevgili dostlarım, tarot kartını seçenler. Onlara da Rochella geldi. İlahi rehberlik tarafından destekleniyorsun. Bereketli günler çok yakında. Yani üst üste geldi. Bugünün bereketi çok fazla. 26'sı çift sayı, çok güzel bereketli bir günden söz ediyorum. Zikir olarak da Yamani, Yamani, 160 kere Yamani diyoruz. Yani kötülüklerin gelmesine engel olan, kötülükleri kovan, kötülükleri bizden uzaklaştıran anlamına geliyor. Rabbil Alemin'in ismidir. 160 kere Yamani çekeceksiniz sevgili dostlarım ve hayatın akışına güveneceksiniz. 0546 481 35 06 benim WhatsApp numaram. Arayın, konuşalım, tanışalım. Güzel de bir fal bakarız, güzel de bir sohbet ederiz. İnsanlar, yani hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa. Görüşmek üzere. Hepinizi bekliyorum. Hoşçakalın.